Serinin ilk videosunu dört ay önce yapmıştık ama güncellemenin zamanı geldi. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Şu anda dolar kurunu, piyasayı, yeni çıkan ve en çok önerdiğim cihazları da düşündüğümde hepsini derleyip toparladığım zaman alınabilecek en mantıklı beş telefonu kısa kısa inceleyeceğiz. Bu telefonların hepsinin satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz ve baştan belirteyim, burada herhangi bir sponsorlu telefon yok. Sizce bu seriyi yeni telefonlar çıktıkça, fiyatlar değiştikçe iki üç ayda bir ara ara güncelleyelim mi? Güncelleyelim diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Ayrıca son bölümde de hangisini almak daha mantıklı birkaç alternatiften de bahsedeceğim. Şimdi ilk telefonumuza başlayalım. Uygun fiyatlı fakat uzun ömürlü bir telefon istiyorsak alınabilecek en mantıklı telefon Galaxy A otuz dört. Donanım kısmında bulunduğu fiyatta orta segmentteki en iyi işlemcilerden MediaTek Dimensity bin sekseni görüyoruz. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile gelirken burada altı nanometrelik bir işlemciden bahsediyorum. Bu işlemci deneyim açısından günlük kullanımda, arayüzde, uygulamalarda tepkisellik yönünde oldukça başarılı diyebilirim. altı nokta altı inç Super AMOLED Full H D Plus yüz yirmi hertz bir tazeleme ile gelirken üç yüz doksan P P I piksel yoğunluğuna sahip. Ekrandaki renkler, canlılık, kontrast oranı genel deneyim açısından baktığımda oldukça tepkisel ve akıcı bir ekranla beraberiz. Ana kamera O I S'li kırk sekiz megapiksel çözünürlüğündeyken ikinci kamera sekiz megapiksel ultra geniş ve beş megapiksellik makro çekim kameramızda bulunuyor. Videolarda da dört K otuz ve bin seksen p altmış F P S'te O I S desteğiyle birlikte gayet güzel videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da on üç megapiksel yine dört K destekli bir ön kameramız var. beş bin miliamper batarya, yirmi beş watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Ama kutu içeriğinden herhangi bir adaptörün çıkmadığını söyleyeyim. Yalnızca Type-C şarj kablosu çıkıyor. Stereo hoparlörleri görebiliyoruz. Ayrıca ekran altı parmak izi okuyucumuz da gayet hızlı, güzel bir şekilde çalışıyor. Bu telefonla ilgili kanalda uzun kullanım testi almak için nedenleri sıraladığımız önemli videolar var. Onları da yine kartlara koyarım veya kanaldan izleyebilirsiniz. Listenin ikinci sırasında benim favorilerimden on beş bin bandının hem kamera hem de performansta tartışmasız en iyi cihazı G T ikiyi görüyoruz. Realme G T ikiye baktığımızda tasarımıyla da ben buradayım diyor. Şık, sade ve kaliteli bir yapıya sahip. Ekran kısmında altı nokta altmış iki inç AMOLED Full H D Plus çözünürlüğün yanında yüz yirmi hertz ve H D R on Plus gibi üst düzey teknolojileri bu ekranda görebiliyoruz. bin üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Hem tepkisellik hem kalite hem de parlaklık tarafında gerçekten üst seviye bir ekran.
Donanım kısmında bu fiyat bandının en iyi işlemcisini Snapdragon sekiz yüz seksen sekizi görüyoruz ve on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolamayla da birlikte geliyor. Eğer telefonda odağınız oyunsa veya günlük kullanımda tepkisel, hızlı, arka planda üç dört uygulamayı aynı anda kullanıyorsanız G T iki oldukça mantıklı diyebilirim. Kamera kısmında da elli megapiksellik ana kameramız O I S desteğiyle birlikte geliyor. Yardımcı kameralarda sekiz megapiksel ultra geniş, iki megapiksel makro kamerayı görüyoruz. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir kameraya yer verilmiş ve yine bu fiyat bandında başka hiçbir cihazda olmayan dört K altmış F P S çekimler yapabiliyoruz. beş bin miliamper batarya altmış beş watt hızlı şarj desteğiyle de birlikte geliyor ve kutu içeriğinden bu adaptörün çıktığını da söyleyeyim. Kanalda da zaten G T ikinin uzun kullanım videosu var. Onu da kartlara koyarım. Üçüncü sırada bu senenin fiyat performans olarak favori cihazlarımdan Poco X altı Pro önümüze çıkıyor. iPhone on beşlerde olduğu gibi biraz daha yuvarlatılmış bir kasayla gelirken sekiz milimetre kalınlık, yüz doksan sekiz gramlık ağırlığıyla ağırlığı bize biraz hissettirebiliyor. altı nokta altmış yedi inçlik Full AMOLED Kristal Res bir ekran kullanılmış. Çözünürlük kısmında Full H D Plus bir ekranla karşılaşıyoruz ama burada çözünürlük artırılmış durumda. Buna bağlı olarak da P P I değeri bayağı yükseldi. dört yüz kırk altı P P I'lik bir değeri bu ekranda görebiliyoruz. Bunun yanında Dolby Vision, H D R on Plus gibi yine üst düzey teknolojileri bu ekranda görebilmek mümkün. bin sekiz yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor ve X altı Pro'da Dimensity sekiz bin üç yüz gibi çok çok başarılı bir işlemciyi görüyoruz. Antutu'da bir milyon dört yüz binin üstüne çıkabilirken Snapdragon sekiz Plus Gen birden de daha başarılı bir işlemci ki bu fiyat bandında performansıyla rakipsiz bir telefon diyebilirim. Şu anda piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlarda altmış F P S'te rahatlıkla çalıştırabilirken P U B G gibi oyunlarda da kayıpsız doksan F P S veriyor. Ve kamera kısmında da altmış dört megapiksel f bir nokta yedi diyaframla gelirken sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksellik makro kameramız var. Ön tarafta da on altı megapiksel Full H D altmış F P S çekebilen bir kameramız var. dört K otuz F P S'te de videolarda hem O I S hem de O I S'i aynı anda kullanabilmesiyle titreşimleri çok daha iyi bir şekilde engelliyor. Orta segment bir cihazı oranla video performansı başarılı diyebilirim. beş bin miliamperlik batarya altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğiyle de birlikte geliyor. HyperOS ile beraber arayüzde, menüde gerçekten yağ gibi akıyor. Oldukça kararlı ve tepkisel bir şekilde çalışıyor. Burada yine stereo Dolby Atmos destekli bir hoparlörü görebiliyoruz. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta dört, beş G ve N F C desteğini görürken ekran altı parmak izi okuyucuyla da birlikte geliyor. Dördüncü sırada özellikle yirmi bin bandının kamera odaklı en iyi telefonu S yirmi üç F E'yi görüyoruz. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum, altı nokta dört inç dinamik AMOLED iki X panel ve Full H D Plus çözünürlüğün yanında yüz yirmi hertz adaptif bir yenileme burada sunulmuş. Telefonda bir şeyler izlerken günlük kullanımda Gayet canlı ve akıcı bir ekranla karşılaşıyoruz. Ama önceliğiniz oyun değil, genel kullanım, sosyal medya, ortalama bir kullanıcıysanız verimlilik ve batarya olarak da bu fiyatlarda en mantıklı telefon diyebilirim. Burada Exynos iki bin iki yüz işlemcisini görebiliyoruz. Oyunlarda en üst ayarlar altmış F P S'i rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz O I S desteğine sahip. İkinci kamera on iki megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı ve sekiz megapiksel üç x optik zoom telefoto kameramız var. Videolarda dört K altmış F P S O I S destekli çekimler yapabiliyoruz. Ön tarafta da on megapiksel f iki nokta dört diyaframlı Galaxy S yirmi iki ile aynı ön kamerayla karşılaşıyoruz. dört bin beş yüz miliamper batarya yirmi beş watt hızlı şarjla beraber geliyor ve kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. beşinci sırada da çıktığı günden bu yana hep önerdiğim Galaxy S yirmi üçü görüyoruz. Dinamik AMOLED, Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz tazeleme hızını S yirmi üçte görebiliyoruz. dört nanometre Snapdragon sekiz Gen iki ile birlikteyiz ve sekiz gigabayt RAM de bu işlemciye eşlik ediyor. Ana kameramız elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyaframla gelirken burada O I S desteğini de tabii ki görebiliyoruz. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş ve on megapiksel O I S destekli üç x optik ve otuz x dijital zoom yapabilen bir kameramız da var. Video kısmında da sekiz K otuz ve dört K altmış F P S desteğimiz var. O I S ile beraber çekmiş olduğumuz videolarında oldukça stabil ve pürüzsüz olduğunu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da on iki megapiksel dört K altmış F P S destekli bir kamerayı görürken üç bin dokuz yüz miliamper batarya, yirmi beş watt kablolu ve on beş watt kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor. Dostlar şimdi en önemli kısım yani değerlendirme ve deneyime geçersek artık uygun fiyatta bir telefon istiyorsak bütçe minimum on bin ve üzerinde olmalı. Galaxy A otuz dört şu anda fiyat olarak da genel dengesiyle de oldukça mantıklı iken eğer benim için ithalatçı garanti ve güncelleme desteği çok önemli değil diyorsanız hala Note on iki Pro'nun beş G versiyonunda rahatlıkla alınabilir. Ama benim uzun vadeli düşündüğümde de favorim Galaxy A otuz dört. Bütçem on beş bin civarındaysa da hiçbir noktadan feragat etmek istemediğim için alınabilecek en mantıklı telefon Realme G T iki. Bu fiyat bandında ekran, kamera ve performansta bu kadar dengeli bir telefon kesinlikle yok. Bu kadar dengeli bir telefon kesinlikle yok. Eğer benim için kamera önemli değil, benim birinci odağım kesinlikle performans ve ekran kalitesi diyorsak Poco X altı Pro fiyat performans olarak da Poco F beşten daha iyi bir konumda diyebilirim. Şu anda on iki gigabayt RAM'li versiyonunu on dokuz bine alabiliyoruz. Performans anlamında otuz bin sınırına kadar daha iyi bir telefonda yok. S yirmi üç F E özellikle kamera olarak zirvedeyken Galaxy S yirmi üçte fiyatının artmaması ve genel özellikleriyle fiyat performans bir amiral gemisi kavramını tam olarak hak ediyor. Ve genel Dengesiyle S yirmi dörtten neredeyse hiçbir noktada geride kalmıyor. Batarya performansında da S yirmi üç benim bir günümü rahatlıkla çıkarsa da eğer çok yoğun bir kullanıcıysanız bir gününüzü çıkarmayacaktır. Kanaldaki uzun kullanım testini mutlaka izlemenizi öneririm. Ama ben Android istemiyorum, iOS yani iPhone alacağım diyorsanız gelen zamlara rağmen iPhone on üç hem kamerada hem de batarya anlamında alınabilecek en ucuz, en mantıklı iPhone.
iPhone on üç çok net şekilde premium hissettiren ve oldukça dayanıklı bir yapıya sahip. altı nokta bir inç X D R O L E D Retina bir panelle gelirken dokunmatik hassasiyeti, tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. altmış hertz olması evet bir dezavantaj. Desteklediği teknolojilerde yok yok diyebilirim. beş nanometre A on beş Bionic bizlerle birlikte. Geekbench altıda iPhone on üç şu anda Android'in en tepesinde olan cihazlarla başa baş seviyede. iPhone on üçün ana kamerası on iki Pro Max ile birebir aynı. Sensor Shift O I S desteğiyle on iki megapiksellik çok iddialı bir kamera burada kullanılmış. Ön kamerada on iki megapiksel dört K altmış F P S desteğini görebiliyoruz. Genel kamera deneyimi fiyatını tam olarak hak ediyor. Batarya kısmında da üç bin iki yüz yirmi yedi miliamper batarya ve yirmi watt hızlı şarjla beraber geliyor.
Ve son bir özet geçersem bu listedeki tüm telefonlar hepsi fiyatlarına oranla en iyi cihazlar. Bu telefonlardan birini aldığınızda herhangi bir problem yaşayacağınızı hiçbir şekilde düşünmüyorum. Peki sizin favori telefonlarınız neler? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bu serinin devamı da tamamen size bağlı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.